Ek fiil konusunu anlatacağım. Ek fiil deyince fiile mi baksak, isme mi baksak, yükleme mi baksak, nereye baksak? Burada bir sıkıntı var. Ek fiilin geniş zamanı kipteki r, r onunla hiç alakalı değil. Ek eylem var mı sorularına eki görmesek bile tik atıyoruz. Evet var diyoruz. Eğer videoyu dikkatle izlerseniz düşebileceğiniz noktaları da verdim. Hepinize merhaba. Bugün size fiilin devamı ek fiil konusunu anlatacağım. Birinci videomuzda fiili dinleyen mini mini minnoş yedilerimiz şimdi ek fiile geçebilirler. Ek fiil videosunu bu yüzden çektim. Fakat her zaman söylediğim gibi ek fiil de fiil gibi 7. sınıfta başlayan ve ondan sonra 12. sınıfa kadar değişmeyen bir konudur. Özellikle tyt ve ayt öğrencileri, yani YKS öğrencileri diyelim, bu konuyu dikkatle dinleyin yedilerimle birlikte. Çünkü sevmediğinizi biliyorum. Genelde bana öğrenciler geldiğinde ilk etapta sevmediğin dil bilgisi konusu denildiğinde ek fiili söyler. Çatıyla beraber ek fiili söyler. Ya da fiille ilgili şunu biliyorum, bunu biliyorum. Hocam şu ek fiili pek kıvıramıyorum. Hep söylenen bir şeydir. Neden biliyor musunuz? Çünkü bunun bir ek olduğunu bilmiyorsunuz dermişim. Tabii ki değil. Ek fiil dediğiniz şey hem isimlere hem fiillere gelebilen bir şey. Dolayısıyla nereye bakacağınızı bulamıyorsunuz. Fiil denilince gidiyorsunuz, aha bu fiil deyip buluyorsunuz. Sıfat deyince işte tamlama buluyorsunuz. Yapım eki, çekim eki bir şeyler. Evet, okey, ama ek fiil deyince fiile mi baksak, isme mi baksak, yükleme mi baksak, nereye baksak? Burada bir sıkıntı var. Hadi gelin görelim nereye bakıyoruz. Ek fiil nedir? Öncelikle bu. Ek fiil dediğimiz şey öncelikle hem isimlere gelebilen hem de fiillere gelebilen bir çekim eki. Hatta Türkçe'de hem fiile hem isme gelebilen tek çekim eki. Ve size bir sır vereyim mi? Aslında bunun bir bacağı İngilizce'deki am is are. Yani İngilizce'deki am is are nasıl basit bir şeyse bu da o aslında. Ama biz bunu konu olarak işliyoruz ve bir de utanmadan diyoruz ki ben bunu bilmiyorum. Nasıl yani? Hadi gelin görelim. Şimdi ek fiil bizim için öncelikle hem isim hem fiillere gelebilir dedik. Burayı bir kenarda tutuyorum. Ek fiile başladık. Öncelikle nereye bakacağız? Genel olarak yani %99 ek fiil yüklemde olur. Şimdi 7. sınıf öğrencilerim için yüklem nedir'i açmak lazım. Çünkü yüklem denilen şey 8. sınıfta öğrenilir. 7. sınıfta yüklem nedir'i çocuklar genellikle bilmez. Dikkat edin, %99 yüklemde olur dedim. %1'i sonra söyleyeceğim ama %99 yüklemde olur. Yüklem cümlenin bitmesini sağlayan şeydir. Başladınız mesela cümleye. Bakın buraya ben birkaç tane örnek yazdım. Bu soruyu ne bu soruyu? Bu soruyu çözemedim.
Aha bakın bunun adı yüklem. Neden? Çünkü cümlenin bitmesini ve cümle olmasını sağlayan şey. Yani kulakla da 7. sınıf öğrencilere söylüyorum. Kulakla da bulabilirsiniz. Biz de sizinle ne? Bakın şu anda bu bir cümle değil. Biz de sizinle çalışıyoruz. Hocam dediniz bana. Bakın nokta koydurttu. Bunun adı yüklem. Bu soru zor. Bunun adı yüklem. Bakın cümleyi bitirmenizi sağlayan ve sonuna nokta koymanızı sağlayan şu minnoşların adı yüklem. Ek fiil %99 yüklemde bulunur. O zaman ben ek fiil sorularına girizgahta önce yüklemi bulacağım. Sonra ne yapacağım? Yüklemim isim çıkarsa, yani mekmak mastar eki almazsa %100 ek fiil vardır diyeceğim. Aa, şimdi çok anormal bir şey söyledi. Tekrar söylüyorum. Yüklemim isim çıkarsa orada %100 ek fiil vardır diyeceğim. Hatta eki görmesem bile vardır diyeceğim. Çünkü hemen başlayalım yan taraftan. İsim cümlelerinde ek fiil. Bunun Türkçesi şu. Yükleminiz isim çıkarsa o cümlenin ek fiil alması zorunludur. Bu dersin ya da konunun başında size söylediğim emizar. Yani bir ismin, mesela Neslihan'ın yüklem olmasını istiyorsanız mutlaka onu ek fiille çekimlemelisiniz. Ek fiil almadan bir isim yüklem olmaz. Bu yüzden cümleyi okudunuz, yüklemi buldunuz ve yüklem isim çıktı. Kalem, kağıt, kedi, köpek, Neslihan, her neyse, zor, kolay, güzel, hepsinde ek fiil var cepte. Eki görmesek de var. Nedenini anlatacağım. Buyurun görelim. İsim cümlelerinde ek fiil %100 olmak zorunda. Çünkü ek fiil almayan bir ismin yüklem olması mümkün değil. Kural 1. Ek fiil isim cümlelerinde görülen geçmiş zaman, duyulan geçmiş zaman, şart ve geniş zaman olmak üzere 4 halde bulunur. 4 tane ek fiil hali var isim cümlelerinde. Bunlardan ek fiilin görülen geçmiş zamanı, bakın adı üzerinde görülen geçmiş zaman, yani dı, di, du, dü, değil mi? Bunu biz kipte öğrendik. Duyulan geçmiş zaman, yani mış, miş, muş, müş, dedikodu. Bunu da kipte öğrendik. Aynısı geliyor bakın. Ama bu sefer isme geliyorlar. Ve dolayısıyla da biz ona kip diyemiyoruz. Çünkü kip fiile gelirdi. İsme gelince onun adı ek fiil oluyor diyebilirsiniz. Ya da ek fiilin şartı, yani ise.
Geniş zaman ek fiilinin ise R ile hiç alakası yok. Bu bir. Şimdi önce bir örneklere bakalım. Mesela diyor ki elindeki güzel bir çiçekti. Bakın dikkat edin. Güzel bir çiçek isim, fiil değil. Demek ki bunun sonundaki t kip değil. Bunun adı ek fiil. Ve ismin yüklem olmasını sağlayan şu şeye ek fiil denir. Soru 1. Soru 2. Hangi zamanı var? D, di, du, dü görülen geçmiş zamanı var. Görevi ne? İsme gelip onu yüklem yapmış. Üstündeki örnek kimse yokmuş. Bakın yokmuş. Yüklem, isim, mış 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 mış, kip değil, ek fiil. Ya da bu bir kalemdir. Kalemdir. Aa, dir, idi, imiş, isenin içinde yok. Bu ne? Ya da benim adım Neslihan. Bakın Neslihan yüklem. Neslihan'ın sonunda bir ek görmüyorum. İdi yok, imiş yok, ise yok. Kural. Ek fiil var mı? Var. Neden? Çünkü isim. Peki hangi zamanı var? Gençler şuraya dokunalım bir. Eğer ek fiiliniz idi, Neslihan'dı değilse, imiş, Neslihan'mış değilse, sesa, Neslihansa değilse geriye kalan tanımlayamadığınız hepsine geniş zaman diyebilirsiniz. Çünkü ek fiilin geniş zamanı kipteki r, r onunla hiç alakalı değil. Onunla hiç alakası yok. Buradaki ek fiilin geniş zamanı emizar. Benim adım Neslihan. Neslihan ya da şöyle diyelim, ben bir öğretmen im dediğinizdeki im, sen bir öğretmensin dediğinizdeki ya da o bir öğretmendir dediğinizdeki şahıs eki gibi duran bu eklerin hepsi geniş zaman ek fiili. Tekrar tahtaya dönelim. Bakın şimdi bir yüklemi buldunuz. Yüklem isim çıktı. %100 ek eylem var diyeceksiniz. Bu kural 1. Kural 2. Ek eylemin di görülen geçmiş zaman, miş duyulan geçmiş zaman, SSA şartı dışında kalan bütün hepsine şuradaki gibi geniş zaman ek eylemi diyeceksiniz. Yani ben çok mutluyum dediğinizde mutluyum yüklem, mutlu isim olduğuna göre de burada ek eylem var mı? Var. Soru 1. İsim yüklem, ek eylem var. Soru 2. Hangi zamanı var ek eylemin denildiğinde idi, imiş, ise dışında kalanların hepsine geniş zaman ek eylemi diyebilirsiniz. İsim cümlelerinde ek fiil bu. Demek ki toparlıyorum. Ek fiil isimlere gelip onların yüklem olmasını sağlar. Gördüğünüz bütün isim yüklemlerde eki görmeseniz bile ek fiil vardır. Şimdi burada Bir sıkıntı var. Eki niye görmüyoruz? Hani bazen görmüyoruz çünkü. Eki görmüyoruz çünkü biz ek eylemin dır dir dur dür olan geniş zaman ek eylemi kullanmıyoruz. Hani sizin bu İngilizce öğrenirken this is a pencil dediğinizdeki is var ya, bizde de bu bir kalemdir diye çeviriyoruz. Kalemdir diyorsunuz ama genelde demiyorsunuz. Bu bir kalem, bu bir çiçek. Benim adım Neslihan, hava güzel. Bakın hiçbirinin sonuna dır koymuyorsunuz ama aslında var. O yüzden biz ek eylem var mı sorularına eki görmesek bile tik atıyoruz. Evet var diyoruz. Ek nerede derlerse düşmüş diyoruz. Soru kalıbı geldi bakın buradan. Aşağıdakilerden hangisinde ek eylem düşmesi yaşanmıştır? Ek eylem düşmesi yaşanmıştır, eşittir. Bugün hava güzel. Dır yok bakın. Hemen sonuna dır koyabiliyorsanız orada ek eylem düşmesi yaşanmıştır. İsim cümlesi buldum ama sonunda herhangi bir ek görmedim. Bu isimlere gelen ek eylemler. Burada minicik bir tüyo daha vereyim size. Ek eylemin olumsuzu sorusu sorarlar. Çok basittir. Benim adım Neslihan. Olumsuz yap. Benim adım Neslihan değil. O zaman ek eylemin olumsuzu eşittir değil edatı. Değili gördüğünüz yerde ek eylemin olumsuzu var. Bugün hava güzel, güzel değil. Bu soru zor, zor değil. Benim adım Neslihan, Neslihan değil. Pekala, şimdi ek eylemin fiile gelen halini bir görelim istiyorum sizinle. Şimdi ek eylem isimlere geldi, yüklem yaptı. Peki fiile gelince ne yapar bu adam? Şimdi burada öğrenmeniz gereken minik bir bilgi var. Bütün fiillerde ek eylem olmaz. Ek eylem sadece birleşik zamanlı fiillerde olur. Basit zamanlı fiil ve birleşik zamanlı fiil olmak üzere biz fiilleri ikiye ayırıyoruz. Hemen görelim. Basit zamanlı fiil, yani basit çekimli fiil, bir tane kipeki olan demektir. Geliyoruz dediğinizde gelmek fiili şimdiki zaman. Kaç tane kipeki görüyorsunuz burada? Bu şahıs olduğuna göre bir tane kipeki görüyorsunuz. Ya da okunacak dediğinizde okunmak fiili. Kaç tane kipeki görüyorsunuz burada? Kip 1. Sadece bir adet kipi bulunan fiiller basit zamanlı fiillerdir. Hemen yan tarafa geç. Birleşik zamanlı fiil, yani birleşik çekimli fiil. Eğer elinizdeki fiil gelmekten ayırdım, yormuş, okunmaktan ayırdım, acaktı gibi kip 1 artı kip 2'ye sahipse elinizdeki fiil birleşik zamanlı fiildir. Bunu unutmayın. Bakın şimdi, basit zamanlı, basit çekimli fiil. Sadece bir tane kipi var. Haber ya da dilek. Birleşik çekimli fiil kip 1 artı kip 2 var. Şimdi ben öğrenci olsam 3 tane zamanı olan fiil var mı diye sorardım. Yok. Ben öğrenci olsam bunun sıfırı var mı diye sorardım. O da yok. Türkçe'de çekimli fiil ya bir tane kip eki alır, basit zamanlı, Ya da iki tane kip eki alır. Birleşik zamanlı. Bunun dışında yok zaten. Şimdi burada kural şu. Basit zamanlı kip 1. Fiillerin hiçbirisinde ek eylem yok. Birleşik zamanlı bütün fiillerde ek eylem var. Çünkü kip 2'nin öbür adı ek eylem. Hemen görüyoruz. Fiil cümlelerinde ek fiil. Yani yükleminiz fiil çıktı. O zaman %100 değilsiniz. İsim çıkınca %100'dünüz. Ama fiil çıkınca %100 değilsiniz. Fiil çıkında şartınız var. Nedir? Birleşik zaman arayacaksınız. Yani kip 1 artı kip 2. Kip 2 varsa ek fiil var diyeceksiniz. Hemen bakıyorum. İsimlere geldiğinde görülen geçmiş zaman adını alan ek fiil burada hikaye birleşik zamanı. Duyulan geçmiş zaman eki olan miş burada rivayet. Şart bileşik zaman eki olan SSA burada yine şart adını alıyor. Kısaca bu eklerin hepsi aynı. Hikaye idi, rivayet imiş yani miş, şart ise ise ekini alır. İdi, imiş, ise. Bakın dikkat edin, burada geniş zaman yok. Burada sadece di, miş ve SSA var. Geniş zaman sadece isimlere gelen bir ek eylem. Fiillere gelen idi, imiş, ise. Şöyle bir sıkıntımız var bizim. Hikaye hangisiydi, rivayet hangisiydi diye karışabiliyor bazen. Bir rivayete göre diye başlayan cümleler. Hatırlayın, tarih dersinde çok var. Çünkü geçmiş zaman bilmiyoruz oraları, görmedik. Ya da din dersinde çok var. İşte geçmiş zaman bilmiyoruz, görmedik, yüzyıllar öncesinden kalan bilgiler. Rivayete göre, bir rivayete göre böyle böyle oluyormuş. Rivayet dedikodu, mış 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 mış. Hikayede dı di du dü. Ama kip 1 bölümünde değil, kip 2 bölümünde olunca buna biz ek eylem diyoruz. Anlaştık mı? O zaman şöyle diyoruz. Geliyormuş ek eylem. Geliyordu ek eylem. Geliyorsa ek eylem. Daha pratiğini vereyim. Öğrendiyseniz korsana geçebiliriz. Korsan yöntem şu. Cümleyi okuduğunuzda idi, imiş, ise diyebildiğiniz bütün ekler ve duyduğunuz bütün dır dir dur dur dürler ek eylemdir. Bakın burada da var. Ek eylemdir. Tekrar söylüyorum. Korsanı şu. Cümleyi oku. İdi, imiş, isedir. Hepsi ek eylem. Peki idi, imiş, ise olarak mı göreceğiz? Öyle değil. Siz öyle okuyacaksınız. Yani hoca soruyormuş. Soruyor imiş. Ek eylem. Dün hava güzeldi. Dün hava güzel idi. Ek eylem. Bakın idi diyebiliyorsunuz. Mesela annem geldi. Annem gel idi diyemediniz, gördünüz mü? Çünkü ek eylem değil. Korsan yöntemi de bu. İsteyen bunu tercih etsin ama bence en güzeli öğrenmek, çünkü 12'ye kadar başınıza bela olacak benden söylemesi. Şimdi birkaç tane örnek görelim hemen fiile gelenlerle ilgili. Ben de geliyor idim. Geliyor idim. Ek eylem var.
Birleşik zaman yapan, fiile gelen. Çocuk okuyor imiş. Ek eylem var. Gelir isen ek eylem var. Ya şurada bir güzellik var bakın şimdi. Burada bir sıkıntı var. Size başlangıçta bir şey söylemiştim. Demiştim ki ek eylem %99 yüklemde olur. %1'i sonra söyleyeceğim. O %1 bu aslında. Şart. Şart yüklemde olmak zorunda değil. Şart cümlenin içinde bir yerlerde de olabilir. Mesela cümleyi okursun, cümlenin yüklemine gidersin, ek eylem yok. Ama içeride gelir isen, anlar isen, ağlar isen gibi bir ise var. İşte o da ek eylem. Tekrar söylüyorum. İdi, imiş, isedir. Her zaman ek eylemdir. Evet, şimdi birkaç tane örnek soru görelim. İdi, imiş, isedir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ek fiil farklı bir görevde kullanılmıştır? Neyi kastediyor bu abi? İsme mi gelmiş? Fiile mi gelmiş? Farklı görev dediği bu. İsme gelenler, fiile gelenler. İsme gelenler %100, fiile gelenler kip 1, kip 2. İndim. Eski evlerin bahçelerinde çeşit çeşit ağaçlar var idi. Ek eylem var. Ama bu varmak fiili değil, bakın dikkat edin. Var yok. Yani isim. Burada isme gelen var. Duygularını çok iyi ifade eden bir şair idi. Ek eylem var ve isme gelmiş. Bunlar birbirini götürür mü? Hala en sevdiği mevsim yazdır. Ek eylem var, isme gelmiş. Üstüne düşen bütün işleri çok iyi yapar idi. Ek eylem var ve fiile gelmiş. Cevap Denizli. Soru kalıbı farklı görevi sorduğunda isme mi gelmiş, fiile mi gelmiş? Bunu soruyor. Cevap Denizli. Ve dikkat edin okurken var idi, şair idi, yapar idi ve dır. İd imiş ise dır sorunu hallediyor. Gelelim ikinci soruya. Ek fiilin geniş zamanıyla çekimlenmiş bir isim vardır diyor. Zaten isim olmak zorunda çünkü geniş zaman bir tek isimlerde var ek fiilde. Fiillerde yok. Peki neydi geniş zaman? Hemen kodlamıştık, hatırlayalım. İdi değil. Çünkü bu duyulan geçmiş zaman. İmiş değil. İse değil. Bunların dışında kalan isime gelen geniş zaman ek eylemidir. Bakıyorum. En sevdiği mevsim sonbahar idi. Değil. Bakın. Şehrin en güzel evleri bu bölgededir. İdi imiş ise dışında. Bu olabilir. Dursun. İşaretledim ama dursun. O konuşulanları hiçbir zaman unutmaz. Bakın şimdi. Unutmaz, unutur, Unutmak. Geniş zaman. Abi burada ek eylem bile yok. Geç. Çünkü basit zamanlı bakın. Ek eylem koymayı unutmuşlar Ceyhan'a. Uykusu gelince erkenden yatmak, ar. Aa, geniş zaman koymayı unutmuşlar. Yani ek eylem koymayı unutmuşlar. Sizi neyle kandırıyorlar? Normal geniş zaman kipiyle kandırıyorlar. Geniş zaman kipi fiile gelen bildiğiniz haber kipi. Bildiğiniz haber kipi. Bunları istemiyorum ben. Ek eylem istiyorum. İsme gelsin istiyorum ve lütfen idi, imiş, ise dışında olsun istiyorum. Cevap Bursa. Evet, şimdi ek fiil genel anlamıyla umarım kafanızda birazcık oturmuştur. İsimlere gelen, fiillere gelen, isim yüklem %100, fiil yüklem bileşik zamanlı olmalı, idi, imiş, ise ve tüm dırlar. Şimdi nerede düşersiniz? Hani ek fiil tamam çok kolaymış, emizar. Bastık geçtik. Peki ne sorarlarsa sıkıntı çıkıyor. Hemen onları görelim. 1 numara. Ek fiil sonda olmayabilir. Ek fiil bazen cümlenin yükleminde, bakın şimdi bana sorarsan sen de gel dediğinizde gel yüklem ama ek fiil yok değil mi? Çünkü basit çekimli fiil yüklem, ek fiili yok. Ama cümlede ek fiil var mı? Evet var. Bana sorar isen neydi kural? Bütün iseler ek fiildir. Ve şart ek eylemi yüklemde olmak zorunda değil, içeride de olabilir. Bunu soruyorlar, buna dikkat edin. Bu bir. Hemen altında bir soru var bununla ilgili. Hemen onu bir çözelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ek fiil aldığı halde yüklem olmayan, bakın görüyor musunuz bunun gibi. Yüklem burada, ek fiil burada. Yüklem olmayan bir sözcük vardır. Akıl yaşta değil baştadır yüklemde. Her şeyin başlangıcı küçüktür yüklemde. İnsanın yolu doğru ise bunu soruyor. Yükü de ağır olur. Tatlı sözler şiddetli bir öfkeye karşı en tesirli ilaçtır. Bakın dikkat edin. İdi, imiş, ise, dır ek eylem sorularını hep çözüyor. Korsan yöntem çalışıyor. Şimdi 2 numaralı sıkıntımız ise bizim hemen arkamda gördüğünüz ek fiil düşmesi. Konuyu anlatırken bundan da bahsettim. İsim yüklem bulduk. Güzel. Ama sonunda ek fiil yok. Ama isim yüklemler %100 ek fiil almak zorunda. Eki görmüyorsak da var diyoruz. Bunu unutmayın. Örnek neydi? Benim adım Neslihan ya da bu bir kalem. Ek eylem var mı? Var. Nerede? Düşmüş. Neydi ekimiz? Dır dir dur dur. Üçüncü tekil şahıs geniş zaman ek eylemi düşer. Kullanmamayı tercih ediyoruz. İngilizce'deki is düşüyor ve biz onu burada nasıl buluruz göreceğiz şimdi. Ek fiil düşmüş. Benim adım Neslihan'dır.
Ve düşmüş. Hemen sorusunu görelim. Ek fiilin geniş zaman çekiminde kullanılan dır eki düşer. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu açıklamaya örnek bir kullanım vardır? Bakıyorum şimdi. Son yılların en sert kışı bu. Bakın isim, dırı yok, hiçbir ek yok. Ek eylem düşmüş. Camileri ve müzeleriyle ünlüdür İstanbul. Eki var. Kitaplardır en yakın dostum. Eki var. Suya yazılmış bir şiirdir hayat. Eki var. Ama Adana'da yüklem ve sonunda hiçbir ek yok. Demek ki burada dır var ve düşmüş diyoruz ve Adana'yı işaretliyoruz. Son notumuzda ek eylemde dır dir durdur. Bakın dikkat edin. Konunun başında dedim ki gördüğünüz bütün dır dir durdurlar ek eylemdir. Ama sıkıntı şu, özellikle YKS'ciler burayı iyi dinlesin. Çünkü 7. sınıfa bunu çok sormazlar ama YKS'de bunu çok seviyorlar. Dır dir durdur sadece isimlere gelen bir ek eylem değil maalesef. Bazen fiillere de geliyor. Fiillere de geliyor ve ona kesinlik ve olasılık anlamı veriyor. Yani annem uyumuştur dediğinizde oradaki dır dir dur dur ek eylem, evet, ama birleşik çekimli fiil yapmaz. İşte bütün sıkıntı buradan başlıyor. Görelim. Dır geniş zaman ek fiili sadece isimlere değil fiillere de gelebilir. Evet maalesef. Fiillere geldiğinde bakın burası sıkıntı. Birleşik zaman yapmaz ama yine de ek fiil kabul edilir. Normalde biz fiilde birleşik zaman yoksa ek fiilde yok diyorduk. Ama dır için kural biraz esnetilmiş. Dır dir dur dur fiillere geldiğinde ek fiil kabul ediliyor ama birleşik çekimli fiil yapmıyor. YKS'de de bunu seviyorlar. Hemen görelim. Annem gelmiştir. Şimdi soru 1. Gelmiştir. Ek eylem var mı? Var. Soru 2. Ek eylem burada fiili birleşik zamanlı yapmayı başarabilmiş mi? Hayır. Birleşik zamanlı değil bu fiil. Basit zamanlı. Ama yine de ek eylem var. İstisnai bir durum kim için? Dır dir dur dur için. Kesinlik anlamı ya da olasılık anlamı veriyor. Yani şuradan aklınızda tutabilirsiniz. Hocalar der ya, sınav bitmiştir, kalemlerinizi bırakın. Kesinlik anlamı. Sanırım bitmiştir değil yani. Şimdi buradan sonra bu üç maddeden sonra son olarak bazen sorulan, 7. sınıf için önemli olan, YKS'ciler için belki daha az ama 7. sınıf için önemli olan ek eylemin anlamları bölümüne geçelim. Ek eylem eklendiği cümleye bazı anlamlar katar. Az önce birkaç tanesini gördünüz. Kesinlik anlamı, olasılık anlamı, birinden duyma anlamı, küçümseme anlamı gibi. Tamamen kulakla çözmeniz gereken şeyler. Anlam sorusu, dil bilgisi sorusu gibi yaklaşmayın yeter. Hemen görelim. Gerçekleşmemiş niyet. Yani böyle bir niyetimiz vardı ama olmadı. Hani seninle sinemaya gidecektik?
Ama gidemedik, gerçekleşmedi. Terk edilmiş alışkanlık. Eskiden yapardım. Eskiden her gün koşardım ama artık terk ettim. Küçümseme. Soruları kendisi çözmüşmüş. Neymiş efendim bize bilmem ne yapmışmış falan gibi dedikoduların içinde sıklıkla olur. Olasılık. Sanırım uyumuştur, aramayalım. Gerçekleşmemiş gereklilik. Yapmalıydın ama yapmadın. Bunları bitirmeliydin. Ama gerçekleşmedi. Bitirmedin demek ki böyle söylediğine göre. Başkasından duyma. Her akşam 9'da uyuyormuş. Gözümle görmedim ama öyle diyorlar. Şart, koşul. Bu zaten klasik. Spor yaparsak daha sağlıklı oluruz. Hemen altında bir sorumuz var, onu da görelim. Ayda bir doktora kontrole giderdim. Önce bir soruyu okuyayım isterseniz gençler. Aşağıdakilerden hangisi ek fiilin bu cümlelere kattığı anlamlardan biri değildir? Ayda bir doktora kontrole giderdim. Bakın kulağınıza dikkat edin. Eskiden. Eskiden ben bunu yapardım. O zaman bu terk edilmiş bir alışkanlık olabilir. Artık yapmıyorum, terk ettim. Hani bana söz vermiştin? Ya benim bir beklentim vardı senden. Sözünü tutacaktın. Ama hani dediğime göre sen bu sözü yedin, yani gerçekleştirmedin. Bu konuşmayla birinci olacakmış. Bak sen. Küçümseme, cevap azımsama. Hoca burada bir güzellik daha yapmış size. Abi azımsama ile küçümseme arasındaki farkı bilmenizi istiyor. Azımsama miktarı alınabilen şeylerde. Mesela bu kadarcık para bana yetmez dediğinizde bu bir azımsamadır. Para yani miktarı alınabilen şeyler küçümsenmez, azımsanır. Küçümseme ise daha çok mesela buradaki gibi bu konuşmayla birinci olacak. Bu koşmayla, özür dilerim, birinci olacakmış. Bak sen bu koşmayla adam olamazsın. Seni küçümsüyorum. Bakın burada hemen şuna dikkat edin. Mesela birinin başarısını küçümsersiniz ama parayı miktarın alınabildiği için azımsarsınız. Ya da çocuğun çözdüğü soru sayısını azımsarsınız. Çünkü 3, 5, 10 neyse az bulursunuz, miktarı vardır. Ama çocuğun atıyorum güzelliğini küçümsersiniz. Aklını küçümsersiniz. Kişiliğini küçümsersiniz. Azımsamazsınız. Bu ikisi arasındaki nüansa dikkat etmelisiniz bence. Çünkü sorularda bunları soruyorlar. Peki toparlamamız gerekirse baş belası ek fiil. 7. sınıfta başlar. Aslında çok kolaydır ama biraz karışıktır. Sebep isimlere de gelebilir, fiillere de gelebilir. Ama korsan olarak ne öğrendik? İdi, imiş ise dır. Eğer videoyu dikkatle izlerseniz düşebileceğiniz noktaları da verdim. Düşebileceğiniz noktalara dikkat ederek çözerseniz ve okursanız soruları, o noktaları vurgularsanız herhangi bir sıkıntı yaşamayacağınız konu. Kendinize iyi bakın. Umarım biraz da olsa bakış açınızı değiştirebilmişimdir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.